Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onat. Bugün Taylor'ın arşivden çıkardığı yeni şarkı olan You All Over Me reaksiyonlayacağız. Beklemediğim bir şeydi. Bir anda Taylor yayınlamaya falan karar verdi herhalde. En son olaylardan sonra bilmiyorum ne, neler oldu ne olmadı, herhangi bir fikrim yok ama yeni bir şarkı yayınlamasına sevindim. İsterseniz geçelim.
Once the last drop of rain has dried off the pavement, shouldn't I find a stain? But I never do.
Umarım bu videodan daha fazlası gelir yani. Bu video daha çok böyle edit yapamayan birinin editlediği, yazıları koyduğu bir video gibi olmuş. Umarım daha fazlası gelir. Yani ben biraz daha böyle yüksek şeyler bekliyordum. Mesela Look What You Made Me Do'da çok iyi şeyler vardı. Çok iyi bir videoydu yani. Çok iyi bir müzik videosuydu. Aşırı beğenmiştim. Umarım bundan fazlası gelir yani.
Where the tires turn stars on old county roads, they leave a muddy underneath. Reminds me of you. You find graffiti on the walls of old bathroom stalls. You know you can scratch it right off. It's how it
Şeyi çok beğendim. Ritmini. Böyle sanki piyano var, gitar var. Herhangi bir ekstra bir müzik enstrümanı yok. Böyle sakin. Üstünde, şarkının üstünde de herhangi bir edit yok gibime geldi. Yani çiğ olarak bırakmış sanki. Biraz daha çiğ bırakmış ama çok iyi. Çok iyi gidiyor şu an. Devam edelim.
learned. Had you got burned, held out and held on. God knows, too long and wasted time, lost tears, swore that I'd get out of here. But no amount of freedom gets you clean. I've still got you all over me.
Bana biraz eski Taylor'ı hatırlattı ya, böyle eskiden bu iki binlerin başında ilk çıkardığı albümler gibi biraz sakin, eski Taylor, herhangi bir şey yok. Daha duygusal. Çok iyi ilerliyor bence.
Reminds me of And I lived and I learned, had you got burned, held out and held on, God knows, too long and wasted time, lost tears, swore that I'd get out of here, but no amount of freedom gets you clean.
Yani Taylor'ın çok iyi bir söz yazarı olduğunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz bunda hemfikir olabiliriz bence. Taylor yani üstüne bir söz yazarı tanımam herhalde. Bir Sia var. Bir Demi var. Bir Taylor var. Selena'nın öyle bir söz yazdığını düşünmüyorum. Hani deli gibi. Mesela Lose You to Love Me gayet güzeldi ama bir Taylor ya da Sia ya da Demi kadar anlamlı şarkılar yazdığını düşünmüyorum.
All over me. I still got you all over me. I still got you all over me.
Yani bence Taylor'ın bunu arşivden çıkarması çok iyi olmuş. Swift'ler kesinlikle bayılmıştır. Ve son albümden en beğendiğim şarkı bu olabilir. Yani iyi ki çıkarmış. Böyle şeylerin devamını bekliyorum. iki binlere gitmek istiyorum tekrar. Şu iki bin yirmi birden çıkmak. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazlasını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.